Bundan birkaç ay evvel bir video yapmıştım. Yeni dünya düzeni diye, yeni modern çağ diye bizlere satmaya çalıştıkları, o süsleyip allayıp pulladıkları bir manzara var diye. Hiçsiz, kimliksiz, duygusuz, ailesiz, cinsiyetsiz, işte sınırsız, bayraksız, topraksız, köksüz, değersiz, neşesiz, kalabalıksız bir nesil inşa etmek istiyorlar, örmek istiyorlar demiştik o videoda. İşte tüm bunlardan sıyrıl, hayatını yaşa, özgür ol, kendin ol, kır zincirleri, bu hayat senin, bir kere geldik bu dünyaya, dilediğin gibi yaşa mesajlarıyla tek tek yıkıyorlar zihinleri ve çekip alıyorlar senin oğlunu, işte benim kızımı, bir başkasının kardeşini, bir şeyleri normalleştirmek için her şeyi deniyorlar. Eşcinselliği, evlilik dışı yaşamayı, nikahlanmadan çocuk sahibi olmayı, gayrimeşru hayatı, işte kimliksiz nesilleri, evliliğin gereksiz olduğu bilincini, ailenin olsa da olur, olmasa da olur gibi önemsiz bir kavram olduğunu, kardeşlerin, işte kuzenlerin, akrabaların insan hayatında gereksiz şeyler olduğunu, kısacası bu toplumun özüne ait tüm değer yargıları tek tek değersizleştirip yeni nesil gençlerin önüne balon bir dünya sunuyorlar. Önce bu dünyanın içine çekiyorlar. Ama öyle nasıl süslü, nasıl böyle özene bezene yapıyorlar biliyor musunuz? Burası, bu dünya çok güzel. Her şey istediğin gibi. Herkes herkese saygılı bu dünyada. İşte kimse kimsenin hayatına karışmıyor. Sen bir bireysin ve kendi kendine yetersin. Bırak, kurtul yüklerinden. Sen istersen yaparsın. Hiç kimseye ihtiyacın yok. Bu hayata bir kere geldin ve dilediğin gibi yaşa. Kimseyle dini konuları konuşma. Hocalar, onlar, onlar sapık zaten. Onlara inanma. İslam dini bağnazlıktır. Sakın böyle körü körüne inanma. İşte kafana yatmıyorsa bırak, dine falan inanma. Ve buna benzer binlerce cümleyle bizleri, evlatlarımızı o balon dünyaya çekmek için göz boyuyorlar. Tabii gençsin, için içine sığmıyor. Hani böyle bir şeyler yaşamak istiyorsun. Kanın kaynıyor, duramıyorsun. Ve sana en cazip gelen tarafa doğru hani koşuyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun. Hop bir bakmışsın uçurumun kenarında yapayalnız kalmışsın. O seni kendi dünyalarına çekmeye çalışanlar yok etrafında. O sana pembe masal anlatanlar, onlar da yok. O sana hele bir gel, bir bak, ne güzel yaşayacaksın diye böyle beynini yıkayanlar kalmamış yanında. Sen gitmişsin, ailen paramparça olmuş, anan baban kahru perişan olmuş, ailenin yaşam sevinci yok olmuş. Peki kim kazandı bu hikayede? Kim mi kazandı? Seni o çöplüğe çekenler kazandı. Seni o çukurda, o çamura bulayanlar kazandı. Seni her türlü değerlerinden koparanlar kazandı. Seni senden alanlar kazandı. Sana ait olan her şeyi böyle tek kalemde silenler kazandı. Senin o kimliğini eline verdiklerin var ya, işte onlar kazandı. Seni hiçsizlik sarmalında boğanlar kazandı. Seni köklerinden koparanlar kazandı. Seni ezanından, seccadenden, bayramından, kandilinden uzaklaştıranlar onlar kazandı. Seni annenin koynundan çekip alanlar var ya, işte onlar kazandı. Seni bağımlı edip hayatını batıranlar, işte onlar kazandı. Seni haramın cazibesinin içerisinde yakıp kavuranlar kazandı. Yani ez cümle senin dışında herkes kazandı. Onun için ben burada feryat ediyorum ve sonuna kadar da bağırıyorum. Dilim döndüğünce de haykıracağım. Allah'ın lanetlediği sapıklığa saygım maygım yok benim. Olamaz da. Değerlerimle alay edip onları silmek için savaş verenlere muhabbetim yok benim. Olamaz da. Bu toplumun, bu coğrafyanın kilit taşı olan aile kavramına dinamit atmaya çalışanlara sempatim yok benim. Olamaz da. Köklerimizi koparmak için varlık gösterenlere saygı maygı yok benim dilimde. Olamaz da. Neye saygı duyacakmışım? Neye saygı göstermek zorundayım? Yahu kardeşim, zaten isteyen istediği haltı yemiyor mu? E yiyor. İsteyen istediği kişiyle nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşamıyor mu? E yaşıyor. Her türlü gayrimeşru hayatı dilediğince yaşamıyorlar mı? E yaşıyorlar. Yok onur yürüyüşü, yok işte ellerinde pankartlarla özgürlük yürüyüşü. Hayırdır ya, hayırdır. Bir durun orada. Bir yerinizi, bir haddinizi bilin. Müslüman mahallesinde salyangoz satmanıza müsaade etmeyeceğiz. Müslüman bir ülkede her istediğinizi, her aklınıza geleni, her türlü çirkinliği normalleştirmenize izin vermeyeceğiz bu coğrafyada. Asıl derdiniz olan İslam'a karşı vermiş olduğunuz o savaşta size saygı maygı duymayacağız. Yok işte kalıpları yıkalım. Kız çocukları pembe, erkek çocukları mavi giymek zorunda değil. Bırakın işte isteyen istediğini giysin. Çocuklarımızın oyunlarına, çizgi filmlerine, hikaye kitaplarına kadar girdiniz. Tüm o masum dünyalarındaki temizliği verdiğiniz o subliminal mesajlarla kirlettiniz. Bebekleri cinsiyetsiz göstermek için aklınız sıra böyle soft renk diye bir masal uydurdunuz. Tek tip model bir nesil için uğraşıp duruyorsunuz. Ama meydanı boş zannetmeyin. Bizim tek bir çıkış yolumuz var dostlar. O da sıkı sıkıya özümüze, kökümüze sarılmak. Başka hiçbir çıkış yolumuz yok. Bizim genlerimizde olan o edep ve o haya duygusunun üzerindeki tozu, kiri, pası silmekten başka hiçbir yolumuz yok. Bizim ecdadı hatırlayıp onların çizgisini kendimize yol çizmekten başka bir çıkışımız yok. Geçmişinden utanan bir nesil nedir yahu? Ailesinden utanan, anasından babasından utanan, örfünden, adetinden utanan, örfünü adetini köylülük sayan bir nesil nedir Allah aşkına dostlar?
Bakın biz bile şöyle diyoruz kendi aramızda. E artık o eski adetleri şimdiki gençler yapmıyor. Peki sen hiç karşına alıp anlattın mı? O adetlerin ne olduğunu, onların manevi değerlerinin ne olduğunu kızınla oğlunla düzgüncene paylaştın mı? Söyledin mi ona evladım, kardeşim bunlar köylülük değil, bunlar bizim özümüzdeki değerler ve bunlar bizim kültürel zenginliklerimiz. Bunları konuştun mu ki öyle kafadan kestirip atıyorsun? E şimdiki gençler çok değişti. O, o adetleri, o gelenekleri yapmıyorlar, yaşatmıyorlar. Konuştun mu? He? Geçen gün yakın çalışma arkadaşlarımdan bir tanesinin düğünü vardı. Kuaföre gitmişler. İşte makyaj, saçını falan yaptıracaklar. Gelin örtülü duvak istiyormuş. Yani duvağım kapalı olsun. Öyle duvağım kapalı gelin olacağım demiş. Ve davetlerin huzuruna da öyle çıkacağım demiş. Kuaför ısrarla işte artık bu örtülü duvakların demode olduğunu, işte modern durmadığını ve kimsenin de tercih etmediğini söyleyip gelin hanıma duvak yapmamak için ısrar ediyor, bastırıyor. Allah Allah! Sana ne arkadaş? Sana ne? Ben örtülü duvak istiyorum. Yok, demode. İşte böyle böyle yıkıyorlar. Böyle böyle kemiriyorlar bizi. Modern olmayı, çağdaş olmayı, cool olmayı, entelektüel olmayı, aydın olmayı, kaliteli olmayı, kaliteli görünmeyi eskiye dair hiçbir şeyle örtüştürmüyorlar. Eğer şunları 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 yaparsan sen köylüsün, gericisin, paçozsun. Ama memleketine, köyüne, toprağına ait hiçbir adeti, yöresel hiçbir geleneği yerine getirmezsen, aa sen bu köylü aileden nasıl da böyle modern çıktın? Nasıl cool oldun böyle? Seni tebrik ediyorum, takdir ediyorum seni. Böyle söylüyorlar. Sen de bunu yiyorsun. Oh be diyorsun. Ben neymişim ya? Nasıl modernmişim? Nasıl çağdaşmışım ben? Ama bu ve benzeri hareketleri yapan ve bu videoyu izleyen tüm gençlerimiz şunu unutmasın. Sizi özenti görüyorlar ama yüzünüze söylemiyorlar. Sizi ezik görüyorlar ama söylemiyorlar. Sizi hiçbir zaman kendilerinden görmüyorlar ama dilleri varıp da bunu konuşmuyorlar. Onun için kanmayın bunlara, inanmayın bu masallara, tav olmayın bu özentiliklere. Değerli olan, sizi siz yapan geçmişinizdir, ailenizdir, eşiniz, dostunuz, akrabalarınız, kültürünüz, medeniyetinizdir. Bizi bir başkalarından ayıran en önemli hazinemiz bayram sabahı yapmış olduğumuz o ailecek kahvaltıdır. Kandil'de birbirini açmış olduğumuz telefondur. Birbirini tebrik edişimizdir. Çat kapı misafir ağırlamamızdır. Ve son olarak şunu söyleyeyim dostlar. Bizim hiç kimseye benzemeyen en büyük özelliğimiz yoksula el uzatmamızdır. Evsize kapı açmamızdır. Hiç tanımadığımız birine dua etmemizdir. Değerlerini ve kutsallarını da her daim başının üstünde taşıyıp onlarla gurur duyan hallerimizdir. Bunu hiç kimse unutmasın. Bilmem anlatabildik mi? Hatta şunu da söyleyeyim. Bu konuya dair söylenecek o kadar çok şey var ki şimdilik bu kadar yeter. Ama devamı da gelecek. Kalın sağlıcakla.